İdris Hocam. Gel Yunus Hoca'yla bir çay içeceğiz beraber. Gel gel, para vereceğiz, para. Çay içeceğiz, barışacaksınız.
Ben oraya gelmem.
O diyor ki İdris Hocam'la barışalım. Lütfen gel.
Yok öyle bir şey yok.
Ah sen de gelsin. Gel gel.
Ona var ya onu suyu arısı siz.
Yo yo yo. Vurma yok, vurma yok. Saldırma yok, yoksa köylüler seni arıyorlar, tamam mı? Seni döverler. Gel şimdi barışalım. Çay için beraber. Hadi para vereceğim.
Ben daha gelmem.
Para vereceğim, çay içeceğiz. Gel İdris'cim gel. Gel koluma gir.
Yok ben daha gelmem.
Gel koluma gir gel. Gel sen, para vereceğiz, sigara alacağım.
Yok ben daha gelmem.
Bak. Hadi.
Ama 37 lira bir
Ben oraya gelmem.
Gel gel, çay içeceksin. Nedir?
37 lira mi?
Barışacaksın. Vallahi gel.
Ben de kimse yok.
Ben oraya gelmem.
Küslük olmaz. Bak siz Oltu'nun
O
Her yer aynı oldu abi.
güllerisiniz.
adam ben cami Aslanı elinden aldı, ben oraya gelmem daha.
Para vereceğim, gel. Gel.
Yok ben oraya gelmem.
Hadi. Hadi, hadi hocam hadi.
Götür ona ver.
Yok beraber. Hem yarısı sana yarısı sana gel.
Allah bereket versin.
Gel tut elimden. Değil mi? Barışsınlar.
Bu hoca hoca. Bundan sana zarar gelmez. Bu hoca.
Kadir'in oraya gidelim gel.
Ben diyorum ki Aslan elinden aldı, ben onun önüne daha gelmem.
Tamam. Anlaşırsın. Sen de başka camiye gidersin.
Şey yapsana hocam, şey yap.
Ne?
Ona başka camiyi ver, Aslan Paşa'yı.
Tamam paylaşalım. Gel camileri bölüşeceğiz.
Aslan Paşa İdris Hoca'ya ver.
Ben onu demedim. Bunu kabul etmiyorum.
İdris hocam. İdris hocam camileri bölüşeceğiz tamam.
Ya Şinkaya ya Ardahan ya da Trabzon. Onu da Trabzon'a
Tamam bunu orada.
Aslan Paşa onun, Aslan Paşa onun, sana başka camiler vereceğiz.
ver.
Camileri bölüşelim.
Bunu geç.
Herkesin mıntıkası ayrı.
Ya Ardahan, ya Ardahan ya da İze ya da Trabzon.
Ha? Tamam. Ora uzak uzak, adam ne nasıl gitsin oraya? Evi burada, oraya gidip dilenir mi adam?
Bunlar nerede çoğundu?
Yok yok, orası çok uzak. Gel senden barışacağız şimdi. Camileri bölüşeceğiz. Para vereceğim yarı yarıya gel. Bölüşeceğiz. Gel İdris hocam.
Öyle bir şey yok.
Hoca sen geç.
Gel.
Geç, bundan sana zarar gelmez.
Gel gel bak gel.
Sen geç.
Gel.
Ben oraya gelmem.
Gel Yunus Hoca.
Ben de gelin mi?
Yunus Hoca gel sen de gel.
Ben de gelin mi?
Ben oraya gelmem.
Beraber gidelim mi?
Barışacaksınız Yunus'la, para vereceğim. Yarısı ona yarısı sana.
O adam çıkınca ben camiyi eline alan, Aslan'ın camiyi ben eline
Tamam orada
Tamam anlaşalım.
alamam.
anlaşın.
Anlaşın. Camilerde anlaşın. Kim hangi camide duracak?
O hoca anlaştırsın sizi.
Gel. Bölüşeceğiz camileri gel.
Ben anlaşamam.
İdris Hocam gel.
Dur ben de geleyim.
Gel al gel şunu.
Dur ben de geleyim.
Gel.
Beraber orada bir anlaşma yapalım. Adamın camilerine girmesin.
Gel.
Adamın camilerine girmesin.
Gel. Gel.
Adamın camilerine girmesin.
Ben
Tamam ben şimdi konuşacağım hocam.
Gel gel tamam gel.
Aslan Paşa'yı sen al abi.
Ya camileri bölüşeceğiz.
Aslan Paşa'yı sen al.
Aslan Paşa Yunus'un yok yok.
Tamam.
Gel hocam gel. Gel.
Aslan Paşa'yı şey alacağım.
Gel otur şuraya gel.
Aha. Hocam bastonu vurmaya.
Tokalaşın, tokalaşın, tokalaşın.
Bastonu vurun.
Bunun da bastonu var artık.
Merhaba İdris.
Tokalaş, tokalaş. İdris hocam.
Bana barışık.
Evet, çok güzel.
Kanka sen benim, senin babam benim babamın tertibi.
Bak. Tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi anlaşacağız.
Beş güzelim.
Şimdi anlaşacağız. İdris hocam bak.
Yunus dinle şimdi.
Dinle. Ne şikayetin ne söyle hocam.
İdris Hoca'yı dinle.
Diyor ki Aslan Paşa'yı benim elimden aldı diyor, tamam mı? Camileri bölüşelim.
Aslan Paşa hoca.
Aslan Paşa hayır. Aslan Paşa Yunus Hoca'nın, Karabekir Cumhuriyet Birlik Camii.
Ben diyorum ki Ardahan'da top 500 tane 1000 tane camı var.
Ha. Ardahan'da cami çok ama Ardahan buna çok uzak. Adam nasıl gitsin gelsin?
Orada ben ona camı buldum. O da dedi Yunus'un camileri Ardahan'da. Merkezde bir tane Şenkaya'da var, bir tane Göle'de var.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir tane de Çin'de Toğut'ta var. Bunun köyünde var.
Ama yıllardır Aslanpaşa'da bu var.
O camilerde buna veren
Hı.
bizim ortadaki camine benden.
Ama Aslanpaşa'da bu dursun.
Ben Diyanet'e var ya.
Yıllardır orada bu dileniyor. Ya ne?
Ben Diyanet'e var ya.
Bu da Diyanet'e bağlı.
Değil.
Değil değil, istifa etti bu ya.
Değil.
Var, Diyanet'e bağlı, istifa etti değil mi hocam? Ha? Değil mi?
Hı?
Diyanet'e bağlısın sen de.
Ha?
Belgeleri varmış hocamızın, bakalım. Ne yazıyor?
Bak onun makbuzu var tabii.
OLTU Sanayi İmamı İdris Hoca İzmir'de camilerde vaaz edecek İdris Kaya.
Makbuzu var. Onun kaşesi var.
Tamam, bu da İstanbul'da Kocaeli'de şey yapıyor. Vaaz ediyor. Neyse şimdi barışacağız, tamam mı?
Bunu okuyamaz.
Barışacağız şimdi, kavga yok dışarıda, tamam mı? Bak sen buna saldırıyorsun. Bunun köylüleri diyor ki onu yakalarsak döveriz.
Bu senede para tutuyor.
Bak ikiniz de hocasınız. Size yakışmaz.
Şimdi
Siz kanaat önderisiniz, tamam mı? Oltu'ya yön veren insanlarsınız. Buyurun.
Murat Hocam şimdi bu Aslan Paşa'yı buna veren burada cenaze kıldırır.
Yo yo, Aslan Paşa Yunus hocamız çünkü her gün oraya gidiyor.
Cenaze kıldırır.
Cuma günleri temizliyor değil mi oraları?
Ha, Cumhuriyet çok
Ama diğer camiler sana.
Ama bu cenaze kıldırır orada.
Bak şimdi ikinize de para vereceğim, barışacaksınız. Kardeşim iki elle yapsana.
Aslan Paşa Hoca cenaze kıldırır.
Bu da kıldırıyor. Bak şimdi 50 sana 50 sana vereceğiz. Çaylar da içeceğiz. Burada barışıyorsunuz. Bir daha kavga yok, tamam mı İdris hocam? Anlaştık mı?
İleride ben Aslan Hoca daha gelmeden o Aslan Hoca bulur.
Hah. Oho tamam, tokalaşın. Helalleşin, tamam. Aslan Paşa artık senin. Tokalaş. Al,
Ben o camide cenaze de kıldım ya.
tamam al şu senin İdris hocam. Tamam. Al şunu İdris hocam.
Gel biz buna bütün camileri Aslan Paşa'yı buna verelim.
Hayır hayır hayır.
Burada cenaze kıldırır.
Daha, kabul etti, daha kabul etti.
Tamam, daha karıştırmadı.
Bitti.
Aslan
Diğer
Ne var
Paşa
bütün
karıştırma zaten.
karıştırmadı.
Aslan Paşa, Yunus hocamın diğer bütün camiler senin.
Bak ben şimdi dilerim kaymakama dilekçe vereceğim bunun parayı yazan ki hocam Yunus Atım'a camiyle Atım'a camiyle para toplar.
Ha? Aslan Paşa'da bulursun. Tamam. Tamam.
Bu adamın camine de Adana bunu oraya kaydedip oradan şahı yazarım. Doğru Adana'ya gitti.
Yo, Ardahan uzak. İdris hocam değil mi Yunus hocam?
Ardahan Uza, İdris, Uza, Kaka.
Nasıl gidip geleceğim?
500 tane cam var.
Anlaştık bak, anlaştık.
500.
Kabul ettik. Bak sana İdris hocam sana söylüyorum.
Olsun camilerden çok.
Aslan Paşa'da bu dilenecek. Aslan Paşa bunun, diğer bütün camiler senin. Tamam mıdır? Anlaştık lütfen bak, paranızı aldınız. Şimdi çayınızı içeceksiniz. Dostluk kazansın. Siz ikiniz de Oltu'nun kanaat önderisiniz. Kavga yok, gürültü yok, tamam mı hocam?
Evet.
Tokalaşın lütfen, tokalaşın. Tekrar barışın. Hadi.
Senin baban benim babamın tertibidir İdris. Milletin sözüne bakma kardeş.
Ha.
Ha, gitti.
Hocam çay söyle İdris Hoca, çay söyle. Yunus hocam.
Çay içelim.
İki çay söyle.
Tamam, ne güzel bak, dostluk kazansın kardeşim ya.
Ne güzel ya.
Aşk var, sevgi var, muhabbet varken kavgaya ne gerek var değil mi hocam?
Ben diyorum ki
Ha valla kafanı ne vereyim?
Tamam, bitti.
hocam.